Cenab-ı Hakk'ın dostluğu, kalplerin ve ruhların gıdası, gözlerin nuru, ölüye hayat, hastaya şifa, üzüntü ve acıdan yoksun hayatların neşesi. Yokluğu ruhsuz bir vücut gibi. O, inancın ve ibadetlerin ruhudur. Allah Teala ayet-i kerimede buyurur ki, Allah iman edenlerin dostudur. Fakat Rabbimiz bu imanı her türlü kötülük ve fitneden itinayla koruyan muttaki kullarını, yani takvada ilerlemiş kullarını ise daha çok seviyor ve buyuruyor ki, muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız, ondan en çok korkanınızdır. Cenab-ı Hak marifetine muhabbet etmiş ve bu kainatı yaratmıştır. Mevlana Hazretleri de bu hakikati şöyle anlatır. Şanı ve kudreti pek yüce olan Allah gizli bir hazineydi. Güzelliğinden, büyüklüğünden ötürü gayb perdesini yırttı ve kara topraktan ibaret olan şu dünyayı sayısız varlıklarla, güzelliklerle, hesapsız nimetlerle doldurdu da göklerden daha parlak bir hale getirdi. Gerçekten de Allah gizli bir hazineyken bilinmek istedi. Güzelliklerle dopdolu olduğundan coşup taştı ve toprağı atlaslar giyinmiş bir sultan gibi süsledi, donattı. Cenab-ı Hak ahseni takvim olan insana da ruhundan üfledi, kendisinden bir sır bahşeyledi. Yüce zatıyla dostluk seviyesine çıkmasına vesile olacak istidatlar lütfeyledi. Bizler sayısız varlık içinde insan olmak için hiçbir bedel ödemedik. Herhangi bir mahluk olarak da yaratılabilirdik. Lakin Rabbimizin büyük lütfuyla insan olarak yaratıldık. Cenab-ı Hakk'ın dostluğuna erişebilmeyi mümkün kılan istidatlarla müzeyyen kılındık. Fakat herkes bu dostluk kapısından geçmeye liyakatli değil. Geçebilmek için her köşesinde ayrı bir imtihan bulunan bu cihanda, gönül alemini masivadan, yani Allah'tan uzaklaştıran her şeyden temizlemek ve o kalbi Cenab-ı Hakk'ın cemali esmasıyla süslemek gerekiyor. Zira Rabbimiz cemali sıfatlarını kendilerinde müşahede ettiği kullarını seviyor ve onları hususi yakınlık ve dostluğuna mazhar kılıyor. Yine Rahman ve Rahim esmasının sahibi olan Cenab-ı Hak, merhametli kulunu çok seviyor. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez buyuruluyor hadis-i şerifte.
Efendimiz bir defasında ashab-ı kirama, nefsim kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki, birbirinize merhamet etmediğiniz sürece cennete giremezsiniz buyuruyor. Onlar, ya Resulallah, hepimiz merhametliyiz dediklerinde de Efendimiz buyuruyor ki, benim kastettiğim merhamet, sizin anladığınız şekilde yalnızca birbirinize olan merhamet değildir. Bilakis bütün mahlukata şamil olan merhamettir. Evet, bütün mahlukata şamil merhamet. Yani her şeyi kuşatan bir merhamet. Peki Allahü Teala'nın merhamet esması bizim üzerimizde ne kadar tecelli halinde? Merhametimiz sadece şahsımıza mı, yoksa etrafımızdaki bütün mahlukata şefkat ve merhamet kanatlarımız uzanıyor mu? Hz. Musa'ya beni kalbi kırıkların yanında ara buyuran Rabbimiz, merhametimizin garip, yetim, yoksul ve muzdariplere uzandığı kadarıyla bizi dostluğuna kabul buyurur. Yine El-Afü esmasının sahibi olan Cenab-ı Hak, affedici olan ve ayıpları örten kullarını seviyor. Ayet-i kerimelerde, ey Resulüm, affedici ol, iyi ve güzel olan şeyleri emret. Delil kabul etmeyen ısrarcı cahillerden yüz çevir. O takva sahipleri ki, bollukta da, darlıkta da Allah için infak ederler. Öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah da ihsan sahibi olanları sever buyruluyor. Eğer Allah'ın dostluğuna talipsek, daima etrafımıza af nazarıyla bakacağız. Şahsımıza yapılan kusurları görmeyeceğiz. Allah'ın biz kullarının sayısız kusur ve hatalarını gizleyip affettiği gibi biz de affedici olacağız. Zira gönüllerinde Allah Teala'nın muhabbetini taşıyanlar affetmeyi de severler. Allah'ın kullarını çokça affedeceğiz ki bizler de ilahi affa layık hale gelelim ve Cenab-ı Hakk'ın Settarul Uyub sıfatından nasipdar olalım. Yine Hakk'a yakın olmak istiyorsak cömert olacağız. Zira kerim olan Rabbimiz cömert kullarını çok seviyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cömertliğin ilahi muhabbet ve yakınlığa vesile olduğunu şöyle haber veriyor. Allah Teala cömerttir, ihsan sahibidir. Cömertliği ve yüksek ahlakı sever.
Velhasıl üzerimizde cemali sıfatların tecellilerini çoğaltmaya gayret edeceğiz ki Allah'ın dostluğuna liyakat kazanalım. Bunun için de nerede olursanız olun O sizinle beraberdir ayetini daima gönlümüzde taşıyacağız, hiç unutmayacağız. Şeyh Şibli Hazretlerinin kürsüde ahiret ahvalini anlatan bir vaize dediği gibi, Rabbimiz insana kıyamet günü soracak. Ey kulum, ben seninleydim, her an yanı başındaydım. Sana şah damarından daha yakındım. Fakat sen kiminleydin? İnsanoğlu Rabbi ile beraberliği nispetinde hak yolda ve istikamet üzeredir. Rabbinden gafil kaldığı ve onu unuttuğu ölçüde de nefsaniyetin hoyratlığına ve şeytanın idlaline düçar olur. Diğer taraftan dostluğun gerektirdiği bir husus da bu dostluğu korumak için Allah'a, Resulüne ve İslam'a muhalif olanların karşısında yer almaktır. Nitekim ayet-i kerimede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunan müminlerin küffara karşı şedid olduğu bildirilir. Dolayısıyla bizler asla gayrimüslimlere benzemeyeceğiz. Zira hadis-i şerifte herhangi bir topluluğa benzemeye çalışan onlardandır buyrulur. Allah Teala Tebbet suresinde layıkına muhabbet ve müstahakkına nefreti bilhassa ifade ediyor. Hem de Hazreti Peygamber'in en yakın akraba hükmünde olan öz amcası hakkında iki eli de kurusun buyurarak. Çünkü Ebu Leheb, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme düşmandı. Dolayısıyla nefrete müstahak oldu. Bu durumda ona olan nefret, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Cenab-ı Allah'a olan muhabbetin bir nişanesidir. Bu durum, küfre karşı da hangi vaziyette olmamız gerektiğini gösteren bariz bir örnektir. Yine Allah ve Resulünün düşmanlarını methetmekten, onlara en ufak bir iltifat nazarıyla bakmaktan bile kendimizi korumalıyız. Zira bu bakışlar onların itibarını artıracağından Allah'ın gazabına sebebiyet verecektir. Hadis-i şerifte buyrulur: Münafığa efendi demeyiniz. Eğer onu efendi kabul edecek olursanız, aziz ve celil olan Rabbinizin gazabını üzerinize çekmiş olursunuz. Unutmamak lazımdır ki, bir din düşmanının yaptığı bir duvara bile aman ne güzel demekten dolayı kalbe menfi bir tesir arız olur. Bu da imanımıza zarar verir.
Velhasıl Allah'ın muhabbetine, yakınlığına ve dostluğuna giden yol, yaşayışımızla ilahi ahlaka bir ayna olabilmekten geçer. Öyle bir ayna ki, ona bakan herkes orada nefsani zaaflarla malul halleri değil, Hakk'ın cemali esmasının tecellilerini seyretmelidir. Zira kesafetle buğulanmış ve kararmış kalplerin, ilahi ahlaktan ve Hakk'ın dostluğundan alacağı hiçbir nasip yoktur. Cenab-ı Hak cümlemize Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ahlakıyla ahlaklanıp, dostluğuna kabul buyurduğu salih ve saliha kullarından olabilmeyi lütfeylesin. Selametle.